Gözümüz aydın. Sonunda logitech G Pro X Superlight 2 çıktı arkadaşlar. Aylardır sızıntılar vardı. Biliyorsunuz ben de birçok video yaptım. O sızıntıların hepsini sizlere videolarda gösterdim. Ta aylar önce yaptığım videoda aslında benim beklediğim özellikler birebir gerçek oldu. Şimdi bu videoda bunların hepsine detaylı şekilde bakacağız. Ekstradan birkaç tane daha böyle yeni mouse'lar var. Yeni çıkacak olan mouse'lar var. Onlara da bakacağız. Yani sadece Superlight 2 ile ilgili bir video olmamış olacak. Ama yoğunluklu olarak bu Superlight 2'nin özelliklerine, ne gibi değişiklikler var? Eğer değer mi? Böyle hani nedir bu kadar uzun süredir beklememizin sonucunda ne çıkmış, buna bir bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Valla ne yalan söyleyeyim, artık G Pro X Superlight 2'nin böyle canlı kanlı çıkmış olması <laughs> beni biraz duygulandırdı. Çünkü ben her videomda da bas bas söylerdim, bu Superlight'ın artık yenilenmesi lazım. Artık yeni bir şey gerekiyor. Çünkü Kasım gibi çıkmıştı galiba. 2020'nin Kasım'ında çıkmıştı galiba. Yani düşünün, neredeyse 3 sene geçmiş. 3 sene sonra ilk defa yenilik yapıyorlar. Hani şöyle bir dönüp baktığınızda 3 senedeki çıkan mouse'lara bir bakın, yeniliklere bir bakın, teknolojilere bir bakın. Superlight gerçekten bir tık böyle geride kalıyormuş gibi oluyordu. Ama şimdi artık karşımızda. Şimdi detaylı şekilde bakacağız. Elimde yok doğal olarak çünkü daha Türkiye'ye falan gelmedi. Yurt dışına çıkmış abi. Hatta Amazon'dan almış millet. Bugün elinde olanlar var. Dünden daha eline ulaşanlar var. Çıkar çıkmaz o gün gidip mağazadan alanlar var. Yani biz bunu Türkiye'de yaşayamıyoruz maalesef ki. Bize ta ne zaman gelir açıkçası bilemiyorum. Belki 2 ay sonra, belki 1 ay sonra, belki yarın gelir. Hani biraz sürpriz oluyor açıkçası Türkiye'de her şey. Şimdi ta olayın başına döneyim ben. Burada ilk başta sızan fotoğraflar vardı. Bunların böyle gerçekliğinden şüphe ediyorduk biraz. Ama bayağı canlı kanlı gerçekmiş bunlar. Bunlar aylar önceden çıkmıştı bu fotoğraflar. Bu da onlardan bir tanesi mesela magenta rengi. Burada özellikleri falan yazıyordu. Yani burada artık ben bu fotoğrafı görünce tamam bu çıkacak o zaman kesin olarak diyordum. Çünkü Photoshop gibi falan hiç durmuyordu. Yine aynı şekilde bu tarz fotoğraflar vardı ama mesela bakın bu fotoğraf biraz daha Photoshop gibi duruyordu. Dıştan baktığımızda hiçbir farklılık yok arkadaşlar. Tabii ki de ağırlıkta böyle ufak tefek oynamalar var. Ama dış şekil olarak en ufak bir fark yok. Hatta yan yana koyarsanız normal G Pro X Superlight'la Superlight 2'yi hiçbir fark göremezsiniz, onu söyleyeyim. Ya bir de gariptir ki yani hiçbir yerinde Superlight 2 diye de yazmamışlar. Şimdi mesela aşağı tarafa bakıyorsun, burada Superlight 2 falan yazmıyor. Ama burada önemli farklardan bir tanesi skatezler değişmiş. Yani skatezler değişmiş derken içeriği değişmemiş. Yani biraz böyle şekli değişmiş. Fark ettiyseniz biraz daha sivri artık. Ama arkadaşlar kullananlar diyor ki skatezleri gerçekten çöpmüş. Hala çöp olmaya da devam ediyor. Zaten Superlight'ın skatezleri açıkçası kötüydü. Hani kim ne derse desin gerçekten çok kötü skatezleri var Superlight'ın. Hani bunu gidip Superlight 2'de de aynı şekilde kötülükte devam ettirmişler. Biraz saçma olmuş açıkçası bu olay. Yine şu kablosuz şarj olayını eklemişler, yani bu boşu boşuna ağırlık yapıyor. Bunu kim kullanıyor ya? Hani bunu kim kullanıyor? Bunun için bir de özel bir mousepad'i var bu Logitech'in. Onu kullanmanız gerekiyor. Ufacık bir şey. Onu kim kullanacak? Neden bunu kullanmaya devam ettiniz? Düz kapatın geçin yani bence. Çok saçma olmuş bu olayda, onu söyleyeyim. Şimdi tabii ki de en önemli farklar teknik kısımda. Dış tarafta öyle neredeyse hiçbir fark yok gibi bir şey. Şimdi teknik olarak baktığımızda bir sensörde bir yenilik var arkadaşlar. Hero 2 sensör diye geçiyor bu. Normal Hero sensör 400 IPS 40G'de hızlanma sunuyordu. Artık bu 500 IPS 40G hızlanma sunuyor. Hani PixArt'ta hangi sensörü tekabül ediyor şu an aklıma gelmiyor. Yani 500 IPS bir PixArt sensör Sanırım yok yani. Ama en önemli olaylardan bir tanesi bu mouse artık sabit 2000 Hz olarak geliyor arkadaşlar. Zaten ben bunu bekliyordum. Böyle bir olay bekliyordum ben Logitech'ten. Bunu gerçeğe dökmeleri bence çok güzel olmuş. Yani nedir bu 2000 Hz derseniz arkadaşlar, şimdi normal mouse'lar mesela bu Ninjutso Sora, bu normal versiyonu. Bu 1000 Hz. Şimdi bu normalde bilgisayara bir raporlama hızı sunuyor. 2000 Hz arkadaşlar 2 raporlama hızı sunuyor. Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. 1000 Hz 1 ms, 2000 Hz 0.5 ms olarak düşünebilirsiniz. Hatta 4000 Hz 0.25 ms, 8000 Hz de 0.25 ms arkadaşlar. Yani ne kadar Hz artarsa o kadar ms değeri düşüyor. Sabit bunun 2000 Hz gelmesi 10 numara bir özellik olmuş. Onu şimdiden söyleyeyim. Ben bunu beğendim. Bir diğer önemli değişikliklerden bir tanesi de arkadaşlar switchlerinde olmuş. Şimdi klasik Omron 20M switchler artık yok. İlk çıktığı zamanlarda bayağı sorunluydu ama son zamanlarda hiç böyle bir şikayet geldiğini hatırlamıyorum. Şimdi başlarda double click yapıyordu. Yani bir çift tıklama sorunu vardı Omron 20M switchlerin G Pro X Superlight'tayken. Bunu komple çözmüşler, değiştirmişler. Light Force Hybrid Switch adında bir switch yapmışlar. Bunu yine Omron yapıyor. Kullananlar diyor ki hani biraz böyle ağır ve sert bir switch olmuş diyorlar. Hani o eski Omron 20M'in yumuşaklığı bunda yokmuş kesinlikle. Pilde bir değişiklik olduğunu sanmıyorum. Bu da yine 95 saat. Zaten Superlight'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi bayağı uzun bir pil süresi sunması olmuştu. Gramajda böyle ufak bir değişiklik var. Normalde G Pro X Superlight 62 gram falanken bu da 60 grama falan düşmüş. Böyle ufak böyle 1-2 gram bir değişiklik var. Çok böyle mega bir değişiklik değil açıkçası. Onun haricinde de beni böyle çok tatmin eden bir ürün olmadı. Daha ne beklerdim? Açıkçası aslında daha da beklenecek bir şey yok yani. 2000 Hz standart olarak sunmuş adamlar. Switchleri değiştirmişler. Skatezleri değiştirmemişler. Oradan bir eksi puan verebiliriz. Fiyatta bir değişiklik yok. Yani normal G Pro X Superlight'ın fiyatı neyse bu da öyle devam edecek. Yani onun yerini alacak aslında. O ayrı bu ayrı olmayacak. Yani şu an aslında G Pro X Superlight'ların üretimi durdu gibi bir şey olacak. Türkiye'ye ne zaman gelir sorusuna gelirsek ben tahmini olarak bir ay içerisinde bekliyorum açıkçası. Hiçbir bilgim yok bu konu hakkında, tamamen sallıyorum şu an. Ama bir ay içerisinde gelir bence. Dediğim gibi yurt dışındaki insanlar aynı günden gidip mağazadan almışlar, işte Amazon'dan almışlar, ellerine ulaşmış. Bizim ülkemize yine birkaç ay sonra gelecek. Yani bu biraz üzüyor. Hani ben bunu şu an görmek istiyorum. Belki alacağım. Bu arada almayı düşünüyorum. Eğer fiyatı çok saçma olmazsa. Ya mutlaka incelemesini de yapacağım bu arada. Ben kendim almasam bile çevremden bulurum. Bunun incelemesini sizlere bir yaparım. O yüzden net geliş tarihi hakkında bir şey demek istemiyorum. Ama tahminim bir ay içerisinde olur gibi duruyor. Fiyat konusuna gelirsek klasik G Pro X Superlight'ın fiyatıyla çıkmış. Yani 160 dolar, 150 euro tarzı bir şey. Bu da şu an ülkemizde, şu an Türkiye'de fiyatı 3650'den başlıyor. Vallahi kaça kadar çıkıyor? 3700 lira, 4000 liraya kadar çıkıyor. Benim tahminim Yarın gelse 4000 liradan aşağı gelmez diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Hani maalesef ki öyle olacak. Yakın bir zamanda da 4000-5000 lira arasında bir fiyata oturur diye düşünüyorum. Renklerine bakalım. Renkleri de siyah, beyaz çıkmış. Magenta rengi de bir ön sipariş. Bu da 1-2 ay sonra falan çıkacak. Yani klasik renkleri devam ediyor. Bundan sonra artık Logitech bunun da ekmeğini yiyerek bir sürü böyle rengini yapar yani. Sarısını yapar, morunu, kırmızısını, pembesini, her şeyini yapar yani. Bunun da ekmeğini 3 sene yiyecek, bakın görün. 3 sene yiyecek. G Pro X Superlight 2'nin ömrü daha 3 seneden fazla da diye hatta düşünüyorum. Bu şeye benziyor. Rockstar nasıl GTA 5'in ekmeğini yiyor 10 senedir? Logitech de Superlight'ın ekmeğini yemeye devam edecek. Seneler sonra zahmet ettiler. Böyle bir şey çıkardılar. İnsanlar tatmin olmadı ama yabancı incelemecilere baktım. Tatmin olan pek kişi yok yani. Ama yine de çok stabil, güzel bir ürün yapmışlar bence. Klasik 2000 Hz stabil şekilde sunması güzel bir olay olmuş. Zaten Superlight başlı başına güzel bir mouse'tu. Böyle şekli şemali, hani herkese uyabilecek, herkesin kullanabileceği tarzda bir mouse'tu. Bu da böyle arkadaşlar, yani Superlight artık yenilendi. G Pro X Superlight 2 adında çıktı diyebiliriz. Ben rahatladım. Yani aylardır, belki bir senedir sürekli diyordum Superlight yenilenmeli, Superlight yenilenmeli. Aha yenilendi, ben de susuyorum artık. İnceleyene kadar da susacağım. İnceleyince zaten konuşuruz onun üzerine. Ninjutso Sora'nın uzun zamandır stoklarda olmasının bir sebebi vardı. Çünkü Ninjutso Sora artık yenileniyordu. Çağa ayak uydurmak adına 4000 Hz olarak yenilendi arkadaşlar. O da artık yavaş yavaş sahnelerde yer almaya başladı. Öncelikle 8 Ağustos tarihinde Ninjutso bir bildiri yayınladı. İşte 4K diye böyle bir fotoğraf paylaştı. Ondan sonra yakında geliyor falan filan. Şimdi değişikliklerine bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir dış kaplamada bir değişiklik var. Premium Coating adını verdikleri böyle yeni bir dış kaplama yapmışlar. Nasıl olduğunu merak ediyorum hissiyatının. Hani çünkü normal Sora'nın böyle biraz daha pürüzsüz gibiydi. Biraz daha yumurta kabuğu hissiyatı vardı daha doğrusu. Bunun biraz daha değiştirmişler. Yani daha pütürlü mü olmuş artık bilmiyorum. En merak ettiğim yeniliklerden bir tanesi bu oldu. Bir diğer baba özellik tabii ki de öncelikle 4000 Hz geldi. 4000 Hz desteği geldi. 4000 Hz desteğinin gelmesiyle beraber zaten özellikle MCU değişti. Muhtemelen Nordic MCU'ya geçtiler Compex MCU'dan. Sensör yine aynı PixArt 3395 ama daha böyle düşük gecikme değerlerine sahip artık. Zaten 4000 Hz'in de getirdiği bir düşük gecikme olayı var. Diğer önemli değişikliklerden bir tanesi ise switchlerde oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunun switchleri Huano Black Shell Pink Dot switchlerdi. Şimdi bunlar değişti. Omron Optical Switch adı altında yeni bir switch oldu. Ben bu switch'i daha önce hiçbir yerde görmedim, onu söyleyebilirim. Omron'u biliyoruz zaten. Omron'un optical switchleri varmış. O da yeni çıktı galiba. Direkt Ninjutso Sora'ya uyumlu hale getirmişler. Demişler 3 kat daha pahalı, 3 kat daha hızlı, 2 kat daha kolay spamlanabiliyor. %100 crispy demişler. %100 de double click free demişler. Yani double click yapmıyormuş arkadaşlar. Böyle de bir garantisi varmış. Zaten optik switchlerde double click olmuyor. Yani bunun garantisini veriyorlar aslında. Double click olma ihtimali yok yani. Çünkü bunun biraz da çalışma mekanizması farklı. Normal switch böyle Tıkladığınız anda böyle mıknatıs gibi bir şey içerisinde değişiyor bunun. Optical Switch'te de böyle lazer teknolojisi var diyebilirim yani kısaca. Yeni renkler var. Yani yeni renkler dediğimizde aslında beyaz biraz değişmiş. Normalde beyazın böyle hem Ninjutso logosu siyahtı hem de scroll tarafı siyahtı. Bunu biraz gri yapmışlar ama bence biraz çirkin olmuş. Yani beyazın o siyahla beyazın uyumu biraz kaçmış gibi duruyor. Siyahta da ufak değişiklik var. Burada da scroll tarafında beyazlıklar vardı normalde. Aynı bu şekilde. Bunu biraz komple siyah yapmışlar. Logoda yine gri devam ediyor. Bir de pembesi var. Normalde pembesi limited'tı bunun. 1000 tane falan çıkmıştı önceki seride. Şimdi bunu da direkt sabit bir şekilde getirmişler sanırım. Böyle gri bir logo var. Beyaz böyle kenarlıklı bir scroll var. Scroll'un üzerinde böyle pembe bir tane lastiğimiz var. Pembe, beyaz ve siyah olarak karşımıza çıkıyor. Kırmızı çıkmasın ya. Kırmızı bak böyle bir tane <laughs> zamanda limited çıkardılar 1000 tane. Bende var. Yani şimdi bunun kırmızısını çıkarlarsa beni biraz üzerler yani. Tabii fiyatta da değişiklik var arkadaşlar. Normal Sora'larla aynı fiyatta olmayacak. Zaten normal Sora artık piyasada yok yani. O komple üretimi durdu. Tamamen Sora 4K olarak gelecekler. Yani normalde yanlış hatırlamıyorsam 95 dolardı ama bu dahili yanında 4000 Hz alıcısıyla beraber 120 dolar gibi bir fiyatı var. Bu Türkiye'deki fiyatına da yansır tabii ki de. Normal şans Sora atıyorum. En son kaçtı? 2750 miydi? 2750 ise büyük ihtimal artık 3'ün üzerine çıkar diye düşünüyorum Sora'yı. Ama yine de 4000 Hz olması, yeni MCU, yeni Switch, bambaşka bir mouse yaptılar gibi duruyor. Ben shape'ini çok beğeniyorum Sora'nın ve Sora 4K'yı da merakla bekliyorum açıkçası. Lamzu Thorn'dan bahsetmiştik. Biliyorsunuz ki bu Lamzu'nun yeni ergo mouse'u. O da çıktı sayılır artık, çok az kaldı. Hatta çıktı ama hani biraz stokları falan bitti. Yakın zamanda bu da elime geçer. Bunun da incelemesi mutlaka yaparım. Bunun bir Fnatic versiyonu çıktı arkadaşlar. Böyle turuncu renkte bir Lamzu Thorn. Fnatic'le Lamzu'nun işbirliğinden çıkan bir ürün diyebiliriz buna. Bunu Fnatic mi satacak, Lamzu mu satacak onu bilmiyorum ama. Güzel olmuş yani turuncu. Bunun da haberini vereyim dedim arkadaşlar. Çok tatlı, hoş duruyor bence. Turuncu yakışmış yani bu mouse'a. Vallahi yenilikler böyleydi arkadaşlar. Özellikle Superlight'ın üzerinde bayağı bir durduk. Bunların hepsinin incelemesini yapmaya çalışacağım tabii ki de. Elime geçtiğince hepsinin incelemesini sizlere sunacağım. Sora'nın da, Superlight 2'nin de, ondan sonra bu Lamzu Thorn'un da hepsinin incelemesini bu kanala yığacağım arkadaşlar. Sizi doyuracağım yani. Doyacaksınız, incelemeye doyacaksınız yani. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.